Dîrok Art kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Zagros'un mitolojisi.
Hûn bi xêr hatin kanala Dîrok Art. Îro em ê li çîrokan ji mîtolojiyê binêrin.
Demirci Kawa'dan Şahmeran'a veya Sigurk bir halkın kökenlerini ve kültürünü ve o halkın özünü oluşturan yapı taşlarına bakacağız.
Îro em ê girîngiya Kawa û Şahmeranên hesinkar ji bo xwe binirxînin.
Medeniyetin beşiği Mezopotamya dağların ardında saklanan sırlar. Kürt mitolojisi sadece masallardan ibaret değildir. O bugün Zagros dağlarının eteklerine iniyor ve Demirci Kawa'dan Şahmeran'a, Kürt mitolojisinin büyüleyici dünyasını keşfediyoruz. Hazırsanız efsane başlıyor.
Kürt mitolojisi dediğimizde aklınıza sadece çok eski, tozlu raflarda kalmış masallar gelmesin. Hayır hayır. Bu ateş, yılan ve benlik gibi güçlü sembollerle örülmüş, bugünün kimliğini ve direnişini bile şekillendiren, hala yaşayan, nefes alan bir dünya. Hadi gelin şimdi bu dünyanın derinliklerine hep birlikte bir bakalım. Her şeye çok basit bir soruyla başlayalım, olur mu? Gözünüzün önüne getirin. Bir dağın tepesinde, karanlığın içinde yanan tek bir ateş. Bu ne anlama gelebilir? Çünkü bu görüntü binlerce yıllık bir anlatının tam kalbinde yer alıyor. Her şeyi başlatan o kıvılcım aslında. İşte bu anlama geliyor. Özgürlük demek, direniş demek ve belki de en önemlisi yeni bir günün başlangıcı demek. O ateş, karanlığın bittiğinin ve bir zorbalığın sona erdiğinin müjdecisi. Bu, Kürt kültürünün temel taşlarından biri olan Newroz efsanesinin ta kendisi. Evet, o ateşin adı Newroz. Ve Newroz sadece takvimlerdeki bir bahar bayramı değil, çok daha fazlası. Bir halkın kurtuluş hikayesinin vücut bulmuş hali. Efsane aslında oldukça basit ama bir o kadar da güçlü. Zalim mi zalim bir hükümdar var, adı Dehak. Halkına zulmediyor, kan kusturuyor. İşte bu zulme daha fazla dayanamayan biri çıkıyor ortaya, Demirci Kawa. Kawa Dehak'ı devirmeyi başarıyor ve zaferini duyurmak için ne yapıyor biliyor musunuz? Dağın en tepesine çıkıp kocaman bir ateş yakıyor. İşte o gün, yani yirmi bir Mart, Farsça'da yeni gün anlamına gelen Newroz olarak kutlanmaya başlıyor. Her şey o ateşle başlıyor. Ama durun, bu güçlü hikaye tek bir kalıba sığdırılmış değil. Farklı farklı yorumları var ve bu yorumlar hikayenin kültür içindeki ne kadar dinamik bir role sahip olduğunu bize gösteriyor. Kawa efsanesinin belki de en ilginç yanı bu. İki temel yoruma sahip olması. Bir tarafta Kawa, ulusal bir kahraman olarak görülüyor, halkının özgürlük ateşini yakan bir simge. Diğer tarafta ise onun sınıfsal kimliği ön plana çıkarılıyor. Yani Kawa bir demirci, bir emekçi. Dolayısıyla onun isyanı, ezilenlerin ezenlere karşı bir başkaldırısı olarak okunuyor. İşte bu çok kritik bir nokta. Aynı hikaye hem ulusal kimlik hem de sınıf mücadelesi gibi iki farklı mercekten aynı güçle okunabiliyor.
Nuruz'un ateşi ne kadar parlak olsa da Kürt mitolojisi bundan çok daha geniş, çok daha zengin bir evren. Şimdi gelin o evrenin içindeki diğer önemli figürlere ve destanlara da şöyle bir göz atalım. Ve işte karşımızda Şahmaran. O öyle sıradan fantastik bir yaratık değil. Şahmaran, insanla doğaüstü dünya arasındaki o ince çizgiyi, sırları, şifayı ve bilgeliği temsil eden çok katmanlı, çok derin bir figür. Memuzine geldiğimizde ise, evet, bu bir aşk hikayesi ama aslında çok daha ötesi. Toplumsal değerleri, onuru, sadakati işleyen, adeta yazılı olmayan bir ahlak manifestosu gibi. Ve tabii ki Simurg, yani bizim bildiğimiz adıyla Anka kuşu, küllerinden yeniden doğmanın en bilinen sembolü, değil mi? Ama onun hikayesi bireysel bir yeniden doğuştan çok daha kolektif, çok daha toplumsal bir anlam taşıyor. Hikaye gerçekten muhteşem bir alegori. Şöyle düşünün, dünyadaki bütün kuşlar toplanıyor ve diyorlar ki, bizim bir kralımız var, adı Simurg. Onu bulalım da dertlerimize bir çare bulsun. Yola çıkıyorlar ama ne yolculuk. Aşk denizi, hırs ovası gibi vadilerden geçerken tabii birçoğu dayanamıyor, yolda pes ediyor. Geriye kala kala sadece otuz kuş kalıyor. Sonunda Simurg'un yuvasına varıyorlar ama bir bakıyorlar ki yuva bomboş, kral falan yok. İşte tam o anda o büyük sırrı çözüyorlar. Farsça'da Si otuz demek, Murgu da kuş. Yani Simurg aslında otuz kuş demek. Anlıyorlar ki aradıkları kurtarıcı dışarıda bir yerlerde değilmiş. Kurtarıcı kendileriymiş, onların birliğiymiş. Ne kadar müthiş bir mesaj değil mi? Asıl çözüm, asıl güç topluluğun ta kendisinde yatıyor. Şimdi de bu mitolojiyi günümüze kadar taşıyan çok özel, kadim inanç sistemlerinin kendine özgü dünyasına bir dalalım. Mesela Ezidilik'te merkezi bir figür olan Malek Tavus, yani Tavus Melek, genellikle Batı'da çok yanlış anlaşılan bir varlık. O, öyle anlatıldığı gibi bir isyan figürü falan değil. Tam tersine Tanrı'nın dünyaya emanet ettiği, kozmik düzenin koruyucusu olan bir baş melek. Ezidi kozmolojisinin ne kadar özgün olduğunu gösteren çok ilginç bir yaratılış miti de var. Anlatıya göre Adem ile Havva, üremede hangisinin daha önemli olduğunu kanıtlamak için tohumlarını ayrı kavanozlara koyuyorlar. Sonuç ne oluyor? Havva'nın kavanozundan hayat çıkmıyor ama Adem'in kavanozundan bir erkek ve bir kız çocuğu doğuyor. İşte Ezidi inancına göre kendi soyları Havva'dan değil, doğrudan Adem'in bu saf soyundan geliyor. Bu bile tek başına onların evren anlayışının ne kadar farklı ve kendine özgü olduğunu gösteriyor. Tabii sadece Ezidilik değil, Yarsanlik gibi başka inançlar da bu coğrafyanın zengin inanç mozaiğini oluşturuyor. Bu geleneklerin her biri farklı yollarla da olsa temelde aynı şeye odaklanıyor. Ruhun içsel yolculuğu ve hakikati arayışı.
Peki, ateş, yılan, ejder, bütün bu semboller nereden geliyor? Rastgele mi seçilmişler? Hiç de değil. Bu tablo her şeyin aslında ne kadar büyük ve kadim bir sembolik sisteme bağlı olduğunu gösteriyor. Bu ortak coğrafyanın eski kozmolojisinde yönler, elementler, renkler ve hatta sembolik hayvanlar birbirine sıkı sıkıya bağlı. Bakın mesela Nevroz'un ateşi güney yönüyle, kırmızı renkle ve kızıl bir kuşla ilişkili. Şahmaran'ın yılanı ise kuzeyi, suyu ve siyah rengi temsil ediyor. Yani bu mitler birbirinden kopuk hikayeler değil, köklü bir evren anlayışının son derece tutarlı parçaları. Toparlayacak olursak, bütün bu anlattıklarımız geçmişte kalmış masallar değil, aksine günümüzde kimliği ve kültürü aktif olarak şekillendirmeye devam eden, yaşayan anlatılar. Yani Kawa'nın direnişinden Simurg'un bilgeliğine kadar uzanan bu anlatıların hepsi bir topluluğun ahlaki pusulasını oluşturuyor. Onlara kim olduklarını ve bu dünyada kendilerini nereye ait hissetmeleri gerektiğini hatırlatıyor. Iraklı şair El-Cevahiri'nin bu dizeleri, mitolojideki o direniş ve kimlik temasının ne kadar derin, ne kadar sarsılmaz bir köke sahip olduğunu belki de en iyi şekilde özetliyor. Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bu aslında sadece Kürt mitolojisi için değil, hepimiz için geçerli bir soru. Bize miras kalan hikayeler, bizim kuracağımız geleceği nasıl şekillendiriyor? Bence üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.
Bugünlük bu kadar. Dîrok Art kanalını takipte kalın yeni videolar için.
Niha bi xatirê we.